Tekrardan merhaba kıymetli dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma arkadaşlar. üç tane basket karşılaşması var. Onları vereceğim değerli dostlar. Herkesin cuması mübarek olsun. Dün itibariyle verdiğimiz e, basket maçlarımız arkadaşlar ikisi de geldi. Fenerbahçe ve diğerleri geldi arkadaşlar. Daha doğrusu arkadaşlar o maça sizleri üst demiştim. Ben e, yani sonradan şey oldu. Bu e, bir elli birlik kombinimiz geldi. Alanları tebrik ediyorum. Ayrıca üç buçuk gol üstü alabilirsiniz bu maçlar dedik. Zaten beş sıfır üç bir bitti. Alanları tebrik ediyorum. Bu sürpriz bir şekilde yaptığımız bir şeydi arkadaşlar. Yani şu maç gelseydi Yeni Malatya. Yani uzatmalarda üç tane atıyorsun. doksan dakika boyunca bir tane gol yok. Yani Akhisar gibi bir takıma. Yani yorumlarımız gerçekten güzeldi. Dediğimiz arkadaşlar bu sürpriz şekilde beklediğim bir maçtı. Ayrıca üç buçuk gol üstü, üç buçuk gol üstü alabilirsiniz. bir altmış altı, bir altmış üç alanları tebrik ediyorum. Bunu yurt dışından alanlar gerçekten ee, değerli dostlar, yurt dışından alanlar arkadaşlar bu oranları ayrıyetten yani bir seksenden falan almıştır. Çok da güzel oranı vardı değerli dostlar. C S K A Moskova yüz elli yedi buçuk üstten almıştık. Görüyorsunuz fazla bile oldu. Alanları tebrik ediyorum. Fenerbahçe maçını yüz elli dokuz buçuk alt demiştik ama çok fazla bir sayı oldu. Burada e, üstlükten en küçükten üst şeklinde alabilirsiniz. Söylemiştik zaten. Alanları tebrik ediyorum varsa ben ayrıca almıştım. Bu şekilde gittik değerli dostlar. E, Tottenham maçında sadece Tottenham olmadı değerli dostlar. Tottenham ve Celtic olmadı. Yani Tottenham'da çok şeyler kaçırdı. Olmadı. Kaleyi bulanlar falanlar filanlar yani her şey oldu arkadaşlar ama yok arkadaşlar Brentford gol bulamadı ama basket maçlarımız açıkçası geldi. Ee, Türkiye Kupası kombinimiz geldi. Alanları tebrik ediyorum. Gerçekten güzel başarı gün güzel yine kazanç sağladık değerli dostlar. V I P grup kapandı. Videonun altına arkadaşlar Instagram kanalımda bırakacağım. Resmi Instagram kanalım var. Ee, normal Instagram kanalımı bırakacağım. Oradan da arkadaşlar takipte kalan değerli dostlar oradan takip edebilirsiniz beni. Saat yedide arkadaşlar Uni Kazan Olympiakos karşılaşması var. on dokuzda arkadaşlar Uni Kazan Olympiakos üçüncü sırada. altı dakikada yirmi üç puan ikinci sıra çıkacaktır. Burada arkadaşlar doksan yetmiş beş yani arada ortalama bayağı bir sayı atıyor ikisi de. Uni Kazan da iyi. Olympiakos da çok iyi arkadaşlar. Toplam sayıya baktığımız zaman ev sahibi yetmiş dört buçuk üst açmışlar. yetmiş beş sayı. Deplasmana da arkadaşlar yetmiş beş sayı açmışlar. Yani değerli dostlar ev sahibi yetmiş beş sayı bence atar Uni Kazan. Burada ee, basketleri bulur. yüz elli buçuk üstten alabilirsiniz Uni Kazan maçını. Çünkü arkadaşlar Olympiakos üçüncü sırada yen takdirde Uni Kazan da yenmek isteyecektir. Burada oranlar e, ev sahibine açılmış. Deplasmanın oranı düşük. E, Uni Kazan ama kazanabilir. Maç sonucu bir de alabilirsiniz değerli dostlar. Buradan.
Çok da yüksek bir oranı var değerli dostlar. Bu şekilde alınabilir. Karşıyaka Galatasaray karşılaşmasına geçelim. Değerli dostlar, e, alternatif tercih olarak yüksekten ev sahibi galibiyeti alabilirsiniz. Benim tercihim e, maç sonucu üçlükten arka, e, üstlükten arkadaşlar yüz elli buçuk üst bir kırk dokuz oranından değerlendirebilirsiniz. Hatta riske girip arkadaşlar şu orandan da alabilirsiniz. bir elli beş oranıyla arkadaşlar. Ortalama yüz elli iki yüz elli üç sayı atan iki ekip. Karşıyaka Galatasaray karşılaşması. Değerli dostlar, bu maça da en son Karşıyaka kendi evinde kazanmış. Yine Karşıyaka'nın evinde. Burada Galatasaray yüksekten alternatif tercih olarak değerlendirebilirsiniz. Ben Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Dış sahada Galatasaray dört galibiyeti var arkadaşlar. Karşıyaka'nın dört galibiyeti var. İkisinin de dört galibiyeti var. Yani ortalama sayı bakalım. Atma sayısı kim açmış? seksen üç buçuk ev sahibi. seksen bir buçuktan ev sahibi açmışlar. Orana bakın. Deplasman arkadaşlar bence yetmiş yedi buçuk, yani yetmiş sekiz sayıyı bulur Galatasaray. Buradan deplasman alabilirsiniz. yüz altmış buçuktan üst alabilirsiniz arkadaşlar. Hatta buradan değerlendirebilirsiniz. Riske girip buradan yüz altmış buçuktan üst değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Alternatif tercih olarak da Galatasaray galibiyeti alabilirsiniz iki on dörtlük oranıyla. Anadolu Efes Barcelona değerli dostlar saat sekiz buçukta Euroleague karşılaşması. Bunlar arkadaşlar Galatasaray maçı Türkiye Basketbol Süper Lig. İkisi de Euroleague arkadaşlar. Ee, Barcelona maçına da arkadaşlar. Burada da değerli dostlar Anadolu Efes bir nokta kırk bir oran açmışlar. E, dört galibiyeti var. Kendi evinde iki mağlubiyeti var. Barcelona'nın dört galibiyeti iki mağlubiyeti var. İkisinin hemen hemen aynı. Yani sıralamaya baktığımızda arkadaşlar Barcelona yendiğinde yirmi üç yirmi beş puan lider olacak gibi bir maça çıkacak. Efsane bir maç olur. Açıkçası. Buradan alın, keyifli gizleyin. Hatta buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. yüz elli dört buçuktan ortalama hemen hemen ikisi de yüz altmış sayı atıyor. Yani efsane bir takım. Bakın yüz altmış sayı atıyor efsane. Adamların açtığı bareme bakın. Yani belki çekim yapabilirler. Ee, ya da insanları çekip yatırabilirler. Ama bence riske girip buradan da alınabilir. Buradan alınabilir. En fazla bence buradan alın. Keyfinize bakın arkadaşlar. Buradan bence bankocular olarak bir nokta kırk yedi orandan değerlendirebilirsiniz. Sürpriz bir şekilde arkadaşlar. Sürpriz diyorum. Ben burada çok basket bekliyorum açıkçası. Buradan alternatif tercihlerim arasında alacağım. bir nokta altmış dört oran. Ama benim alacağım basket sayısı yüz elli üç buçuk üstten bir nokta kırk yedi orandan değerlendireceğim değerli dostlar. Yani şu şekilde yapabilirsiniz değerli dostlar. Şimdi Karşıyaka Galatasaray, Galatasaray galibiyeti alınabilir. Burada ya da şöyle yapalım. Handikaplı maç sonucu alalım. Bence daha mantıklı geliyor bana. Galatasaray arkadaşlar bir kırk altı yedi buçuk sekiz sayı yer mi Galatasaray? Bakalım bir.
Arada altı sayı yemiş. Yani burada beş sayı yemiş. Ee, burada on iki sayı yemiş. Galatasaray yiyor ama deplasmanları şu an Galatasaray iyi. Bence bu kadar sayıdan yemez. yedi buçuk sayıdan handikaplı maç sonucu iki alıyoruz. Ee, buradan da değerli dostlar, buradan da Barcelona handikaplı bakalım. on iki kazan o kadar atar mı? bir nokta otuz altıdan da bunu alabilirsiniz mesela. Barcelona e, bu kadar handikap yemez. Bu şekilde değerlendirilebilir. bir doksanlık oranıyla iki tane handikaplı maç sonucu yapabilirsiniz değerli dostlar. Maç sonuçlu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim üzere ama riske girip almak isteyenler. Burada Galatasaray galibiyeti ve arkadaşlar Anadolu e, Efes desek burada yani Barcelona aslında Barcelona galibiyeti alınabilir. dört nokta buradan da sürpriz bir şekilde böyle bir şekilde sürpriz e, oran yapabilir. dört orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar, değerli dostlar. Bu şekilde de alınabilir arkadaşlar. Yani bu, bugünün üç tane basket maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Güzel karşılaşmalar. üç tane basket seçtik. yedide yedide başlıyor. Anadolu Efes sekiz buçukta başlıyor arkadaşlar. üçte güzel maç. üçünde e, ufak tercihten üç şeklinde e, üst şeklinde alabilirsiniz. M B S'ler yüz zaten. Düşerse riske girip e, arkadaşlar bakabilirsiniz son aşamaya. Tabii ki son yarım saat almak daha mantıklı, görüyorsunuz. Dün itibariyle Instagram'dan bir kardeşim sormuştu. Hatta arkadaşlar bir maçı e, resmi arkadaşlar skor analizi Instagram'dan sormuştu. Torna maçı ne olur dedim dedi diye sordu arkadaşlar. Son yarım saat vardı. Maça baktım. Oranlara göz attım. Dedim ki kardeşim iki buçuk gol üstü oynayabilirsin. Karşı gol oynayabilirsin. İkisinden birini tercih et. Maç kaç kaç bitti arkadaşlar? Sizler de biliyorsunuz iki iki bitti maç. Yani yorumuma bakın arkadaşlar. Son yarım saat gerçekten oranları baktım mı bir şeyleri çözüyoruz ama şimdi ben baktığım üzere bu maç üsttür. Ama bakarsınız oranlar alt üst olur. Adamlar e, buradan arkadaşlar alt bitebilirler. Her şey olur. Ama biz bu maçta ne görüyoruz? Üst, üst görüyoruz. Yani oranlara baktığımda araştırmalarım bir iki tane programa baktığımda hatta yurt dışı oranlarına ben bayağı bir bahis şirketlerine bakıyorum arkadaşlar. Çünkü bahis şirketlerine oranlar düşüyorsa emin olun o maçta üstlük vardır. Bu şekilde arkadaşlar. Birazdan değerli dostlar e, maç bahisimi de vereceğim. E, futbolda arkadaşlar tek maç vereceğim. Onu da Beşiktaş maçını yorumlayacağım. Birazdan arkadaşlar onu da yorumlayacağım. Bu videodan sonra basket maçlarımı ufaktan değerlendirebilirsiniz. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar lütfen. Emeği saygı açısından videomuza bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.